Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabertooth. Bugün sizlere Discord'da oynuyor yazısını profilinizde nasıl göstereceğinizi anlatacağım. Öncelikle normal programlarda kullanırken, mesela örnek olarak Spotify dinlerken Spotify dinliyor yazısını nasıl yazacağınızı, bir de yapmadığınız bir şey, mesela siz Opera kullanmıyorsunuz diyelim ama Opera kullanıyorum diye göstermek için profilde o Opera oynuyor gibi yazıları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Veya Google'dan bir oyun oynuyorsunuz ama oyunun doğrulanmadığı için oynuyor diye yazmıyor. Nasıl yazacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Spotify'da nasıl dinliyor, nasıl oynuyor, işte Spotify değil de Spotify nasıl dinleniyor, işte farklı oyunlar nasıl oynanıyor diye video kapağındaki fotoğrafları gördünüz arkadaşlar. Video tam olarak geçmeden önce de 3 abone kalmış 100 abone olmamıza. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Discord'a gelelim. Şu anki çevrim içi arkadaşlarım gibi burada Roblox oynuyor ve burada da profiller var. Bu profillerin olmasının sebebi bu oyunun doğrulanmış olması. Yani normal bir masaüstü oyun olması arkadaşlar. Burada benim masaüstümde Transformice diye bir oyun var. Ama bu oyunu oynadığımda Transformice oynuyor diye gözükmüyor. Ben de bunun gözükmesi için ayarlara girdim, kullanıcı ayarlarına. Daha sonra sol aşağıda etkinlik ayarlarında oyun arayüzü değil, onun üstündeki etkinlik durumuna girdim. Burada oyun tespit edilemedi diyor ama ben Transformice oynuyorum diyelim. Buraya ekle deyip burayı Opera yaptım ve buranın üstüne geldiğimde buradan değiştirebiliyorum arkadaşlar oyun ismini. Buraya Transformice yazdım. Böyle yapmanın tek sorunu profilinizde soru işaretli gözükmesi. Şöyle Bambot'a gelelim. Burada mesela kendi benim profilimde Transformice oynuyor. Az önce oynamaya başladı ama soru işareti gözüküyor gördüğünüz gibi. Tek sorunu bu oluyor. Etkinlik durumundan buradan da iptal edebiliyorsunuz. Bu arada Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Üyelerimiz şöyle gösterirsem bayağı bulunuyor. Gerek yani yavaş yavaş çoğalıyoruz. Sayaca girdiğimizde de 100 kullanıcı olmaya 43 kişi kalmış. Yakında inşallah oluruz hem YouTube'da hem Discord'da. Partner olmak isteyenler bana özelden yazabilir. Sunucumuza gelen kişiler de abone like SS'e gelip buradan abone olduğuna dair SS'leri atıp daha sonra da abone rolünü alabilir. Abone rolü de üyelerin bir üstünde, üst kısmında asistana yakın bölümde yer almakta. Gördüğünüz gibi burada mesela en aşağıda gösterelim. Ayberk kullanıcısı Sabertooth kanalına abone olduğu için şöyle abone rolünü almakta ve normal üyelerden farklı bir bölümde, daha yüksek bir bölümde bulunmakta. Sunucuya gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi size Normal bir uygulama, yani buradaki çevrim içi arkadaşların oynadığı gibi nasıl göstereceğinizi söyleyeceğim. Aslında bunu Discord kendi yapabiliyor ama bazen de yapmayabiliyor. Bu genellikle kendi olan bir şey ama Spotify dinliyor gibi şeyler yazması sizin elinizde olan bir şey. Yani kendinizin bazı şeyleri, ayarları değiştirmeniz gerekiyor. Kullanıcı ayarlarına giriyoruz ve en üstte kullanıcı ayarlarından yetkili uygulamaların altında bağlantılar kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü hesap var. Hesabınızın olabileceği siteler var. Burada Spotify'ı eklemeniz gerekiyor. Spotify'da buradan Spotify'a tıklıyorsunuz. Daha sonra sizi arkadan bir siteye yönlendirecek. Nereden yönlendirecek? Evet, buradan yok. Evet, buradan gönderdi bir siteye. Bu siteden de hesaba giriş yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonra hesaba giriş yaptıktan sonra hesap burada yazacak. Bu Spotify hesabınız. Profilde görüntüle dediğinde aslında olan şey şöyle gösterecek olursam, ben profilime böyle girdiğimde aşağıda Spotify yazıyor. Aslında bu. Durumunu Spotify olarak göster dediği en önemli şey aslında bizim için. Spotify dinlerken, yani video kapağında gördüğünüz dinliyor yazısını çıkartmamız için, insanlara göstermemiz için durumunu Spotify olarak gösteri işaretlememiz gerekiyor. Bazen bu işaretli olduğu halde de çıkmayabiliyor. Bunu düzenlemek isterseniz de tekrar bunu kapatıp açtığınızda düzelmiş olacaktır arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İstediğiniz videoları da söylemeyi unutmayın. 3 aboneye de buradan teşekkürler. Kısa sürede 100 abone olmamız dileğiyle farklı videolarda, farklı anlatımlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.